Amerika'da son zamanlarda enteresan açıklamalı gıdalar dikkatimizi çekmeye başladı dostlar. Şu an Walmart'tayız. Burası Amerika'nın en büyük market zinciri. Hemen size şöyle göstereyim. Bakın, öğünlerimizin yapı taşı ekmek. Şöyle bir açıklaması var. Bu açıklama şu demek dostlar. Biyomühendislik ürünü gıda bileşeni içerir. Yani bu ne demek? Hepimizin aşina olduğu G D O'lu, yani genetiği değiştirilmiş ürün anlamına geliyor dostlar. Öncelikle aramızda gıda mühendisi veya gıda genetiğinden anlayan dostlar varsa yorumlarsanız çok sevinirim. Çünkü artık birçok üründe karşımıza bu açıklama çıkmaya başladı. Mesela şu an mayonez reyonundayız. Evet, ürünün sağlıksız olduğunu biliyoruz ama şöyle arkasını çevirdiğimizde bunda da aynı uyarıyı görüyoruz. Burada temel soru şu: biyomühendislik adı altındaki ürünler sağlığa gerçekten zararlı mı? Türkiye'de durum ne dostlar? Yani bu tarz açıklamalar gıdaların arkasında yazıyor mu? Konu sağlık olunca işin rengi değişiyor tabii. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtip bu videoyu da o her şeyi yiyen vurdum duymaz arkadaşınıza yollamayı unutmayın.